Getirebilir. Erhan Hoca'ya gidelim izninle. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Selamlar.
Çok teşekkürler. E, hocam bugün e, işte klasik Merkez Bankası günü, e, tahminler biraz havada uçuşmaya başlıyor yine. Yani dün mesela biz Fed'in ne yapacağını, pas geçeceğini yüzde yüze yakın neredeyse emin de ekonomistler, bir sürpriz yapmadığı sürece. Ama bir önceki toplantıda bizde pozitif sürpriz olarak değerlendireceğimiz mesela bir yedi yüz elli geldi. Bu toplantıda da beş yüz diyen var, yedi yüz elli bin yapabilir diyenler de var, sayısı az olsa da. Ben sizin beklentinizi, tahmininizi rica edeyim. Bir de artık bu soru da belki klasik oldu. Ne yapmalı tarafını da sizle konuşmak isterim. Buyurun.
Teşekkürler tekrar. Ee, şimdi ben de aslında geçen hafta beş yüz baz puanda kalabileceğini düşünen taraftaydım ama e, son gelişmelere baktıkça e, biraz da hani bu O V P'den sonraki gidişata daha da yüksek bir artış olabilir gibi geliyor. Yani e, yedi yüz ellide olursa sürpriz olmayacak benim açımdan e, diyebilirim. Yani şu anda eğer bir tahmin yapmam gerekirse yedi yüz elli diyeyim. E, Merkez Bankası nereye gidebilir, nereye gitmeli sorusunu ise şöyle düşünüyorum. Şimdi O V P'de iki bin yirmi dört enflasyon hedefi yüzde otuz üç hedefi değil de tahmini Merkez Bankası'nın da otuz üç olduğunu görüyoruz. Çünkü O V P'deki enflasyon tahminlerinde Merkez Bankası'nın da e, görüşü alınarak o beraberce e, ilerlendiğini bildiğimiz bir süreç. E, Şimdi eğer bu korunacaksa e, yıl sonunda hala Aralık ayında Merkez Bankası otuz üçü koruyorsa, yani iki bin yirmi dört Aralık'ta otuz üç beklediği bir dönemde enflasyonla da güçlü mücadele ettiği mesajını veriyorsa on iki aylık bu enflasyon tahmininin üzerinde bir yere faizi getirmesi gerekir. O da otuz beş civarı bir rakam eder. Ama ben e, genel gidişata baktığımızda Merkez Bankası'nın da tahminini e, biraz revize edeceğini, otuz beş kırk arası bir yerlere doğru çekebileceğini düşünüyorum iki bin yirmi dört sonu içerisinde. Şu anda on iki aylık beklentiler kırk beşlere yakın. E, yıl sonu beklentileri kırklar civarında. Merkez Bankası da bir miktar yukarı doğru gidebilir iki bin yirmi dört için. Bunu dikkate aldığımda da o zaman Merkez Bankası da yıl sonunda e, ben bugünkü enflasyon değil ama on iki aylık e, beklenen enflasyonu dikkate alarak e, reel bir faize geçme anlamında da otuz beş kırk arası bir yere gelmeyi hedefleyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yıl sonunda bugünkü gidişatla kırklı bir rakam aslında olması gereken rakam diye düşünüyorum. Merkez Bankası kırka da gelebilir, biraz altında da olabilir ama e, tahminim e, Bir iki ay öncesinde Merkez Bankası'nın sınırlarının daha yüksek olduğunu, pek ileriye gidemeyeceğini düşünüyorduk ama şimdi o, o esnekliğin olduğu varsayımıyla otuz beş kırk arasına gidebileceğini ama kırklı bir rakama gelmesinin, e, hatta biraz üzeri bile olabilir, güçlü enflasyonla mücadele e, mesajı açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da hani üç ay kaldı, bu adımları küçük atmak yerine e, biraz daha hani yedi yüz elli, belki sonra üç yüz, dört yüz, iki yüz falan gibi adımla e, bu işi tamamlaması ya da bir iki adımda işte otuz altı otuz yediye gelip beklemesi gerekiyorsa kırk kırk iki bir adım daha atarak yılı tamamlaması düşünülebilir. Özetle böyle görüşlerim.
Servet abi var mı?